Herkese merhaba. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün top case'imin içerisine aydınlatma yapacağım. Bunun sıkıntısını karanlık yerlerde uzun zamandan beri çekiyorum. Motorumu koymuş olduğum yer akşamları karanlık oluyor. Bu sebepten dolayı içerisine, çantanın iç kısmına aydınlatma yapmayı düşünüyordum uzun zamandan beri. Planlarım arasında içerisinde motordan 12 volt güç alarak şerit led tarzı bir şey yapmak vardı. Fakat bağlantısı çok karışık olacağı için uğraşmak istemedim. Biraz düşündükten sonra şu şekilde kafa lambası yapabileceğimi düşündüm. Bunu yapım marketten, Tekzen'den aldım. Fiyat olarak yanlış hatırlamıyorsam 12-13 lira civarı bir şeydi. Şöyle göstereyim bunu da. Kafa bandının lastiği. Bunu ben kendim kestim. Cırt. Birazdan buna geleceğim. Ve şu şekilde kafa lambası var. 3 modlu çakar modu var. Kapalı şekilde yüksek, düşük. Aynı şekilde çakar modu var. 3 fonksiyonlu. Bunu çantanın şu iç kısmına görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şuralara bir yere bu cırt yardımıyla yapıştıracağım. Bunu yapmamdaki sebep çantayı dolduracak bir şey koyduğumda, yani şurayı engelleyecek bir şey olduğunda bunu sökebilecek olmam oradan. Şöyle. Hani kullanılmadığı takdirde atıyorum yolda akşam saatlerinde herhangi bir aksilik olur da yolda vesaire kalınırsa aynı zamanda yani bunu dışarı motorun üst kısmında bir yere, yukarı bir yere bağlayıp bunu çantanın içinde bırakacağım kayışını. Yani bunu bağlayıp olası bir durumda atıyorum çakar modunda karanlık bir yerde motor arıza yaptığında kendinizi belli etmek için yani kullanılabilir. O şekilde de düşündüm bunu. Yani şöyle başlayacak olursak şu kısmını motora yapıştıracağım. Şu kısmını kafa lambasına yapıştıracağım. Şöyle olacak. Hemen yapalım. Yani dediğim gibi uzun zamandan beri bunun arayışı içerisindeyim. Uygun bir şey bulamamıştım. Bu arada yapışkanı çok güçlü. Hani herhangi bir şekilde bırakacağını düşünmüyorum.
Burası tamam bu şekilde. Belki şu kısımları daha sonrasında çok az bir fazlalık kaldı. Buradan kesebiliriz. Şimdi bunun için uygun bir yer bakalım şuradan. Yani şu kısımlara uygun olur diye düşündüm. Şöyle ya da görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şu tam karşı kısma, yani yandığında şöyle çakar mod alayım, daha belli olur. Evet, şu şekilde olacak. Buraya takacağım bunu. Yani 3 adet ince kumanda piliyle çalışıyor. LED olduğu için çok kısa sürede pilinin değişeceğini sanmıyorum. Pili içerisinde geldi. 3 tane pili içerisinde geldi. Çok kaliteli piller değil ama çok fazla da kullanılmayacağı için yine beni idare edecektir. Kayışının bağlantısını göstereyim. Bir tarafı dikişli. Şurada bir ince diş açmışlar. Oradan tamamen geçirip karşılığına geçiriyorsunuz. Yine bu tarafta da şurada hafif bir pay bırakıp şu şekilde yine buradan tamamen geçirip yani şöyle kafa bandı olarak da kullanılabilir. Dediğim gibi bunu motorun atıyorum şu tarzda şu kısmına bir yere bağlayarak da hani olağan dışı bir durumda yerinizi belli etmek için, trafikte zor durumda kalmamak için kullanılabilir. Yani çok fazla yer kaplayan bir şey değil. Çantanızda durabilir bu. Şimdi karşılığını yapıştıralım. Yine yerine şöyle bir bakayım. Evet. Şurası uygun olacaktır. Şimdi biraz toz varmış. Tozunu da hafiften şöyle bir alalım ki bant güzel yapışsın. Daha şöyle yapalım. Rahat çalışmak için. Evet.
Şöyle yapıştırdım şuraya. Denemesini yapalım. Evet. Yani gördüğünüz üzere herhangi bir şekilde sıkıntı olmadan yapıştı oraya. Şu şekilde de çıkarabiliyoruz. Yani şu anda aydınlık olduğu için tabii çok belli olmuyor ama karanlıkta kesinlikle ama kesinlikle işinizi görecektir bu. Yani pratik bir şey oldu. Çıkarıp kullanılabilir. Evet, şöyle daha iyi oldu. Evet, kesinlikle. Yani açma kapatma tuşunu diğer tarafa getirmiştim ama şimdi benden tarafta kaldı. Basması biraz daha rahat, evet. Bu şekilde. Çantaya gelmişken çanta hakkında biraz bilgi vereyim. Model olarak Maxem Sl-40 modeli. 40 litre olan bir model. Aynı markanın 45'liğini kullanmıştım daha önce. Yine buna benzer bir modeldi. Şu kilit mekanizması farklıydı onda. Ve 5 litre bir fazla şey vardı. Alanı vardı içerisinde. Yükseklik olarak sanıyorum hemen hemen aynıydı ama şu kısımlardan biraz daha fazlaydı. Yaklaşık bir 5'er santim genişliği vardı. O tabi sattığım motorun üzerinde gitti. Daha sonrasında topcase yolda balans yapmasın diye, ön gidonu sallamasın diye 45'liğe düştüm. Yani iyi mi yaptım kötü mü yaptım bilmiyorum ama eğer benden tavsiye almak isterseniz bunun 45'liğini alın. sl45 olanı alın. Çünkü 40'lıkta hem yerden biraz kaybınız oluyor. Aynı şekilde şu kilit mekanizması çok sağlıklı değil. 45'likte biraz daha sağlıklıydı, daha iyiydi. Aynı şekilde şu tutma kısmını çok güven vermiyor. 45'lik olan da şu kısımda içeri şekilde bir oyuntu vardı. Yani şu plastiğin kendisini tutuyordunuz. Bunda şöyle ince bir plastik sap yapmışlar tutmak için. Yani diğerinde mesela ağzına kadar dolu olduğunu bildiğim zaman bile rahatlıkla taşıyabiliyordum ama bunu da en ufak bir eşya koyduğunuz içerisinde yani taşımak istediğinizde çok güven vermiyor. İçerisinde biraz ağır bir eşya varsa çok güven vermiyor. Diğerinde reflektör kısımları biraz daha fazlaydı. Yani çok reflektif özelliği çok fazla yok. Hani yansıtma yapmıyor. O yüzden ben üzerine iki tane ayrıyetten yansıtıcı reflektör koydum. Yani şunların çok bir fonksiyonu yok. Mesela şu kısımları görebiliyor musunuz bilmiyorum ama şöyle ayrıldı mesela bu kısımlarından. Yani diğerinde şu 45'likte şu parçalar biraz daha sağlamdı. Sert plastikti. Bunu da çok ince bir malzemeden yapmışlar. Yani onun dışında yalıtım olarak, yani ses yalıtım olarak şu ara kısımlardan olduğunu sanıyordum. Alt tablasından olduğunu düşündüm ilk başta. Araya sünger yaptım. Çözüm olmadı. Şu aralardan mıdır diye araya sünger koydum. O da çözüm olmadı. Ses şu ara kısımlardan geliyor. Oraya da bir çözüm üreteceğim. Yani yolda giderken bir hafif bir ses yapıyor. Su yalıtım olarak ben 45'likten daha başarılı buldum. Belki üretimden kaynaklı bir sıkıntı varmıştır diğerinde. Diğerinde mesela motoru yıkadığım zaman içerisinde su birikiyordu. Biraz su kalıyordu. Ama bunda herhangi içerisinde bir ıslaklık görmedim. Yani o açıdan bu daha başarılı. Ama dediğim gibi almak istesem yine 45'liğini alırdım. Aralarında fiyat farkı da yok bu arada. Yani alışveriş sitelerine baktığınızda 450 lira civarında şu anda. 45'li de 450 lira civarında, bu da 450 lira civarında. Alacak olsam ben 45'liğini alırdım. Ya da bundan sonra alacak olursam 45'liğini alırım. Yani aralarında dediğim gibi çok bir fark yok. Yani onun dışında sormak istediğiniz başka bir şey olursa yine yardımcı olurum. Yorumlara yazabilirsiniz. Yani bu şekilde karanlık yerde aydınlatma sorunu yaşayan varsa eğer top case'inde, yani bu yöntemi kullanabilirler. Herhangi bir tesisata bağlantıya gerek yok. Yani pratik bir çözüm. Gördüğünüz gibi 2 dakikada halloldu. Yani bu şekilde bir şey tavsiye ederim. Çok maliyeti yüksek bir şey de değil. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize özenli sürüşler diliyorum. İyi günler.